Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Süpermarket Simülatör'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere buzdolabı almıştık. Hiçbir şey almadık ama daha buzdolabına. Şimdi bakalım ürünler açılmış mı? Açıldıysa su falan alacağım. Hani hiçbir şey açılmamış. Nasıl açılıyor bunlar ya? Öf. Lisans misans diyor onlar. Anlamam ki lisans misans. Aha. Ha buradan açılıyor. Abo. Lan bütün hepsi açılmış. Mozzarella nereye koyulur ki? İşte bilmiyorum. Şimdi ne almak lazım? Bir tane su. Bir tane ekmek. Bir tane de süt. Tamam, paramız zaten bitiyor. Lan burada da ürün kalmamış ya. Bunda ne var ha? Şu maviden. Mavi bitmemiş iyi. Ha, açmış özel dükkanı ya. Şimdi ben anladım. Kendi kendime çözdüm. Ürünler nasıl açıldı? Kendi kendime çözdüm. 04. Sen de kartla. Oh, tamam. Ablacığım sen de kartla olur. Ya. Kafayı yiyeceğim ya. Tamam geliyoruz, bekle. Paket beklersin herhalde değil mi? Bir kuruştan bir şey olmaz. Ha, bu da kart. Abi yavaş gelin ha. Ürün alacağım, bir yavaş gelin. Sanki ünlü bir marketiz ya. Allah. Ne var bunda? Su var. Suyu şuraya koyuyoruz. Hah, iyi sığdı. Geldim hemen. Heh, şöyle. Bir yavaş gelseniz. 12 kuruş. Tamam. Abi yavaş gelin ya.
La yitir. Tamam. Bir tane su. 76 kuruş su mu olur? Suyun fiyatını belirlemek daha bir yavaş gelin. Ha durun bir. Noktayı koyamıyorum. İki tane su almış. 1.52. Benim marketin ekonomisi çok iyi vallahi. Tamam, dur dükkanı kapat. Çok müşteri geliyor. Bu ne? Ha, yumurta. Yumurta deme lan bu. Ha, ben zaten 3 tane şey aldım, doğru. Sığmayacak. Biliyorum abi. Bu tane kırılmasın ha. Ne diyor? 2.55 yaptık. Ha? Ha dur. Şimdi şunu şuna getirdik, tamam. He? Hayvanat mısınız ya? Öküzler ya. Öküz. Okuz. Vallahi okuz bunlar. Yavaş gelin azıcık ya. Bu neydi? Ha, bu yumurta kapat. Bu ne? Open. Maalesef bu şimdilik bu kadar önümüz var. Beğenen beğenir, beğenmeyen beğenmez. Bunda ne var? Bunda da süt var. Ne var bunda? Sığmayacak. 7 tane kaldı çünkü. Tamam. Şimdi bunun fiyatını belirleyelim. Tamam. Şunu da fiyatını belirleyelim. Biz yanlış yapmışız onu. Daha pahalı yapmamız.
Niye çabuk bitiyor? Şimdi 5.18 olması lazım. Arttır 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 arttır. Tamam. Şimdi ne almamız lazım bize? Bu varsaylar. Bundan 3 tane var. Bu 1. Oo, bir sürü alınacak şey var ya. Ne yapacağız? Para yetmeyebilir. Tamam, şimdi bayağı yukarı gel. Bundan al. Bundan al. Bundan al. Para kalmadı. Mozzarella nereye koyuluyor? Ha, yazıyor. Yazıyor. Bu da fritge'ye koyuluyormuş. Al o zaman. Yok kardeşim. Maalesef. Ne yapacaktık biz? Ha. Self. Tamam. Şuymuş self. Tamam, bunları doğru yere koyuyoruz. Yağ doğru yerde mi? Yağ da doğru yerde herhalde. Ya. Self. Tamam, doğru. Hemen bunlar gelsin. Bir de dükkanı açmayalım daha. Çünkü ürün çok az. Uf, burayı da doldurduk. Mükemmel oldu dükkan ya. Heh, geldi bir tanesi. Bu neymiş? Heh. Sığmayacak ama olsun. Close diyelim. Yani şimdi birazdan dükkan dolacak. İşte boşalacak bunlar hep. Fazla gözüküyor ama boşalacak. Yani bitecek hepsi. Eğer böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Heh, diğeri de geldi paket. Ne? Heh, şu. Şuradan mıydı, şuradan mıydı? Şuradaydı. En son hepsini bunlar geldikten sonra fiyat belirleyeceğiz. Ondan sonra Tamam. Diğer paket de geldi. Neymiş? Mavi olan. Tamam. Şimdi ne lazım bize? Şuraya ekmek aldıydım galiba. Şuraya ekmek yeri, şuraya şeker yeri. Başka şey koyan ne var? Koyulan. Ha, bu da varmış aslında. Ha, bu da varmış. Bayağı bir şey var. Ekmek koyalım şuraya. Sığmayacak herhalde. Tamam. Neyse dükkanı açalım artık. Dur açmayalım, fiyat belirlemedik. Gelme. Ne? Tamam. Yok. Böyle niye olmuyor? Ha. Şimdi bir dakika. Aa, biz pahalı yapmışız arkadaşım. Ondan kimse almıyor bundan. Bu zaten ucuzmuştu ay. Hadi iyisiniz gene. Bu kaç istiyor? 92. Tamam. Bu kaç istiyor? 2 düşür. Son ürün neydi? Ha, mozzarella. Ha, çekil. Tamam. Mozzarella'nın da fiyatını belirledik mi? Tamamdır. 3.78. 78. Tamam, hepsini nereye gelebilirsiniz. Dükkanımıza hoş geldiniz. Almıyorsan alma kardeş.
Nereye gidiyor lan bu? Niye almıyorsunuz ya? Allah. Pahalı mı yaptık? Hiç kimse hiçbir şey almıyor. Heh, şükür bile bir şey aldı. Nereye gidiyorsun? Oo. 6, 13, 2. Arkadaşlar eğer siz ne yapmam gerektiğini biliyorsanız yorumlara yazın. Ben tam fazla bilmiyorum oyunu. Onun için yanlış yapıyor olabilirim, o yüzden anlıyor olabilirler. Ben bilmiyorum tam. 4 kuruştan. Şimdi Allah Allah, niye kimse hiçbir şey almıyor? Yanlış mı ayarladım? Allah Allah, 6.91. Dur, çok oldu. Tamam, bir kuruştan bir şey olmaz. Sen de mi almıyorsun? Ha, şeker almış. Yavaş yavaş alışacaklar. Dur, çok gittik. Hop. Bu da tamam. Kaç? 5. Tamam. Artık alıyorlar. Şimdi müşteri geliyor mu? Ha, gün bitti. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.